İyi akşamlar Çetin abi.
İyi akşamlar Mesut. Ya Yılmaz abi sen neredesin ya?
Ne oldu Çetin? Ne bu telaş?
Abi Züleyha aradı.
Çırçırı mı?
Burayı aradı abi. Sesi çok kötü geliyordu. Yılmaz'a çok mühim bir şey söylemem lazım. Mutlaka beni görsün dedi abi.
Söylemedim ne oldu?
Yok abi onu söylemedi.
Allah Allah. Üzüm. Gülten ablan nerede?
Konakta yemek hazırlıyor.
Gülten ablanı burada bekledim söyler misin peki?
Hı, tamam. Sen aslında Züleyha ablamı görmeye geldin değil mi?
Şişt, o nasıl laf öyle? İnşallah belli etmezsin Üzüm.
Öyle oldu. Çocuklar nerede Fadik?
Leyla uyuyor beyim. Adnan da biraz terlemişti. Gelin hanım üstünü değiştirmeye çıktı.
Tamam. Aa Üzüm. Hoş geldin. Adana mı bakıyorsun? Oyun mu oynayacaksınız?
Yok, yaptığım resmi göstereceğim.
Ama önce bize bir göster resmi. Gel bakalım, gel. Oo. Ne güzel yapmışsın. Aferin sana. Bizim çiftlik mi burası?
Hı hı.
Ben de bakabilir miyim?
Hı.
Çok güzel bir resim bu. Bu annen mi?
Annem, bu da babam.
Bu da sensin, değil mi? Çok güzel yapmışsın. Aferin sana.
Aferin sana, çok güzel yapmışsın.
Adnan birazdan uyur, ben hemen gidip göstereyim.
Hadi git bakalım, hadi.
Maşallah çok tatlı bir kız. Kardeşi de var mı?
Saniye ile Gaffur'un çocukları olmuyor. Üzüm evlatlık edindiler.
Öyle mi?
Evet. Üzüm bizim Uğurlar'da yaşıyordu annesiyle. Ama kadın genç yaşta vefat etti, yazık oldu. Saniyeler sahiplendi. Ama öz evlatları olsa ancak bu kadar severlerdi yani. Çok seviyorlar.
Aferin Saniye. Aferin.
Annesinin bir tanesi. Özüm, gel canım. Gel. Bak oynuyoruz biz de, sen de bizle oyna.
Züleyha abla.
Canım.
Yılmaz abi geldi. Küçük konakta seni bekliyor.
Züleyha, affet beni, çok ağır şeyler söyledim sana. Ne olur.
Dokunma.
Özür dilerim senden.
Sen nasıl benden hesap sorabildin Yılmaz? Müjgan'la karı koca hayatına devam ederken benden nasıl hesap sorabildin?
Ne demek karı koca hayatına devam ne diyorsun?
Tebrikler. Bir çocuğun daha olacakmış.
Ne?
Ayşe koyarsın adını bak o zaman. Annenin adı istiyordun ya. Ama belki Müjgan annesinin adını da koymak istersiniz. Neydi Müjgan'ın annesinin adı?
Züleyha ne diyorsun? Anlamıyorum hiçbir şey.
Müjgan hamile Yılmaz.
Saçmalama, yok öyle bir şey.
Çekil. Gördüm. Tahlillerini gördüm. Gözüme soktu.
Tahlilini gördüm. Allah'ım sen bana sabır ver. Ben Müjgan'a elimi bile sürmedim.
Sakın inkar etme, sakın. İnkar etme, daha fazla gözümde küçülme. Ben senin için neleri göze aldım.
Züleyha.
Hiçbirine değmez misin?
Züleyha ben sana ihanet etmedim.
Gururla gösterdi böyle. Kalsiyumlar aldı, vitaminler aldı. Eczacı da onu tebrik etti.
Bu işte bir yanlışlık var.
Sen bu yüzden mi benden şüphe ettin? Demir'le karı koca hayatta hala yaşıyor musunuz derken. <laughs> Çünkü sen de hala Müjgan'la karı koca hayatı yaşıyormuşsun. <laughs>
Züleyha, Kur'an nimet çarpsın ki Müjgan'a elimi bile sürmedim.
Nasıl hamile kaldı o zaman bu kadın?
Kesin bir işler çeviriyor.
Bak bu kadın kıskanç olabilir, deli olabilir, kötü kalpli olabilir ama seni aldatacak bir kadın değil.
Bak oğlumun üzerine yemin ederim.
Oğlunun üstüne yemin etme. Umarım iki çocuğunla gurur duyduğun bir hayat yaşarsın. Umarım.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.